LGS statüsüne göre hazırlıyor hocalarımız. Tabii. Yani çocuk sınava girdiği zaman desek
Evet.
kasada dıldak oturuyor.
Evet, orası onun yeri.
Dıldak. Bayramda işler çok iyi olur inşallah.
İnşallah öyle umut ediyoruz biz de.
Ceylan eğitimlerini tamamladı ve hala kendisini geliştirmek için kursumuza devam etmekte. Aynı zamanda açmış olduğu iş yeriyle evine de maddi olarak destek sağlamakta. İpekyolu Belediyesi, özellikle Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak biz kadınlarımızın her alanda kendisini geliştirmesinden, özgüvenlerini tazelemelerinden, kendi ayakları üzerinde durmalarından yanayız ve müdürlük olarak, belediye olarak, belediye başkan vekilimizin de desteğini alarak yanımızda bir güç olarak durduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Bu desteği alarak biz kadınlarımızın her daim yanında olacağız. Her daim kendilerini geliştirmeleri için gerekli destekleri sağlayacağız.
Eğitim Köşkü'nden eğitim aldım. Belediyemiz gerçekten böyle bir çalışmada çok iyi yaptılar. Mahallemizin bütün kadınlarının yararlanmasını isterdim. Tabii kayıtlar yeterli olmuyordu. Buna benzer birçok çalışmanın da daha bekliyoruz aslında mahalle için. Mahallelere böyle bir şey gerekiyor. Kadınlarımızın kendilerini gelişmesi adına böyle bir şey olmasını çok isterim. El yatkınlığım vardı ama herhangi bir bilgi sahibi değildim. Bunun için de hani açıkçası evde eşim ve çocuğum olduğu için çıkıp ayrıca bakmadım da çalışmadım da bir yerlerde. Fırsat ayağımıza kadar geldi. Bunu değerlendirmek çok güzel oldu. Belediyemiz de gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz onlara. Kadınlara vereceğimiz şey bu olması lazım herhalde. Artık kendi ayaklarının üstünde durmayı bilsinler. Yani sadece eşinizin eline bakmayın diyorum. Siz de en azından eşinize hem destek olursunuz hem kendinizi geliştirmiş olursunuz. Tabii ki de en büyük destekçimiz belediyemiz sağ olsun. Buradan da Gülhan hocama da çok teşekkür ediyorum. Emeği üzerimizde çok var. Sonradan da eşime de çok çok teşekkür ediyorum. Onun desteğiyle, onların bana vermiş olduğu özgüveniyle kendimi dükkanda buldum. Dükkan açmak evet hayal ediyordum ama bu kadar kısa sürede açacağımı düşünmüyordum.
Nerede? Senin paran nerede?